Dostlarım, hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen bir set. Evet, pusat setinde nasıl alabiliyoruz? Burada işte arkadaşlar, burada maça tıklıyorsunuz. Diyor ki 30 maç tamamla diyor. 30 maçı tamamladığınız zaman bu seti elde etmiş oluyorsunuz. Set gayet güzel bence. Bayağı şık duruyor. Ben sizler için şöyle bir livik atacağım bu setle. Bakalım. O zaman let's go.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ciğerim. Evet arkadaşlar, Misli'ye iniyoruz. Bakalım kaç kişi inecek. İnşallah silah buluruz da ölmeyiz. Silah bulursak şansları bile yok. Tamam. Hadi şu silahı al, hadi şu silahı al. Güzel, gayet iyi. Silahımızı da bulduk. Nasıl ölmedin sen ya? Neyse, olur artık arkadaşlar. Şansa yapacak bir şey yok. Şimdi tekrar ineceğiz yanlarına.
Yaklaşıyorlar. Buraya gel.
Ama yapmadan inemeyiz.
Yaklaşıyorlar. Buraya gel.
Düşman var. Arkadaş.
Lootumuzu acil yapıp oyuna başlamamız lazım hemen. Onları oynamamız lazım. Güzel bir 6x'imiz var. Hemen bir EMP çekelim. Buralarda kimse yok arkadaşlar. 2 numarayla mı oynasam tek mi oynasam acaba? Ben tek başıma oynayacağım ya. Ya takım oyunu oynayayım diyorum ama neyse şu bir numarayı alayım da öyle oynayayım. Ya da vazgeçtim. Kararsızım ya. Çok kararsız kalıyorum böyle olaylarda. Düt düt. Ha bro adam var. Kanka söylesene ya. Okey, sıkıntı yok. Alındı. Hadi bir numaranın içinden geçtiler. Ah be kardeşim dikkat etsene ya. İşte önce çıkıyorsunuz sonra. Çıkarsınız böyle. İnşallah adam gelmez de hemen. Ben şunu hemen fullleyeyim canımı. Buradan yer geç gideyim. Adam gelecek mi? İki kişiler de bunlar. Büyük ihtimalle takım arkadaşıydı. Buraya da girmişler. Şu çantayı alsam yeter benim için. Ben şu tepeden oynayayım. Belki düşman denk gelir bana. Bizim kediye baksana çok uzaktan geliyor. Düşman arıyoruz ama yok. Drop kovalayacağım ya.
Acaba alanı nereye verecek? Yani öbür tarafa veriyor. Bakın arkadaşlar burada. Ben hemen oynamam lazım oraya. Orası kalabalık. Bu arada oğlum bot git lan. Gel desek bot gelmezsin. Ses çıkartacak ya. Burada bir çatışma var.